Selamlar dostlar, merhaba YouTube. Yepyeni bir Al Yap Sat serisiyle yine karşınızdayım. Bu serinin 5. videosu olacak. Bu sefer bir laptop aldık. İnternet üzerinden, Letgo üzerinden aldık bu laptopu. 750 TL gibi bir para ödedik. Tabii ki normalde kendisi 1000 TL istiyordu ama biz 750 TL ödedik. 600 TL'den açtık kapıyı. 750'ye kadar gitti. Zaten bu yan taraftan ya bu taraftan ya bu taraftan işte neyse. Ben konuşmayı akıtacağım sizlere. Siz de bunu görmüş olacaksınız. Şimdi bu laptopta neler yapacağız? Biraz geç açılıyormuş söylediğine göre. Bataryası bitikmiş. Batarya konusunda hiç değinmeyeceğiz. Onu değiştirmeyeceğiz. Çünkü bataryaları pahalı. 150-200 lira gibi bir fiyatı var ve değmeyeceğini düşündüğüm için değiştirmeyeceğiz. Şimdi yapacağımız ilk işlem buna bir SSD takmak. Bunun için de kendim bir SSD aldım. SSD'yi de size göstereyim. Ben bu SSD'ye 340 TL para ödedim. 240 GB'lık bir SSD, 120'lik de alabilirdim ama olmuşken 240 olsun dedim. Hemen dolmasın dedim. 340 TL SSD, 750 TL laptop toplamda 1090 TL ediyor arkadaşlar. Bakalım biz bu 1090 TL'lik masrafı kaç paraya çıkartacağız. Bu arada laptopun şu anki açılma hızını sizlere göstereceğim. Daha sonra SSD taktıktan sonra ne kadar hızlandığını sizlere göstereceğim. Eğer hazırsak ve kanala abone olduysak önce intro sonra video. Metre testi yapalım arkadaşlar. Gücümüzü bağladık. İkisine de aynı anda basıyorum. Evet, basmışım. Basmadım sandım bir an. Şu an içinde Windows 7 yüklü olduğunu söyledi. Evet, gördüğünüz gibi 1 dakika 11 saniyede bu ekrana geçti. Şimdi bunu bilmiyoruz. Guest'e tıklayacağım ve ona da devam ettireceğim arkadaşlar. Bakalım hoş geldin ekranı ne kadar zamanda geçecek. Yoğun bir şekilde fan sesi alıyoruz. Eğer vaktimiz olursa fanlarını da temizleriz. Duruma göre bakacağız. Masaüstü hala gelmedi. O yüzden geçmiyorum. Evet, masaüstü geldi. 2 dakika 5 saniye gibi bir skor. Hatta 2.6, 2.7 de diyebiliriz. Çünkü hala kendine gelemedi. Şu an için bu bilgisayar 2.5 saniyede, 2 dakika 5 saniyede daha doğrusu açılabiliyor. Bakalım biz SSD taktıktan sonra ve gerekli temizlikleri yaptıktan sonra ne kadar zamanda açılacak. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce bataryamızı çıkartalım. Hard diski takmadan önce, daha doğrusu SSD'yi takmadan önce bu işlemin bu bilgisayarın içini bir temizlemek istiyorum. Çünkü uzun yıllardır hizmet veren bir bilgisayar olduğu her halinden belli ve sıkıntılar yapmış. İçi toz dolmuş. Kendisini de öyle pek temizleyecek bir tip olmadığı için arkadaşım temizlemediğini düşünüyorum. Bakayım bunları sökebiliyor muyuz bununla? Evet, sökebiliyoruz. Söküldü o.
Bu da söküldü. Bazı yerlerde tornavidamızın gücü yetmiyor. Manuel olarak çevirmemize gerekebiliyor. Tüm tornavidalarımızı, daha doğrusu vidalarımızı söktük. Şimdi buradakileri de sökelim. Buradakinin ucu birazcık farklı. Evet, daha RAM'i açarken içinden çıkan tozu gördük arkadaşlar. İki tane RAM var. Daha önce buna güçlendirme yapmışlar anladığım kadarıyla. 2 GB'lık bir var. Bakıyorum. Bu da 2 GB'lık. Toplamda 4 GB'a çıkartmışlar. Zaten 4 GB olduğunu bana söylemişti. Şunu da çıkarttık. Hard diskimiz burada dostlar. Ama hard diskimizden önce ilk önce temizlik yapacağız içinde. Bayağı bir kötü durumda. Biz hatta hard diskimizi de çıkartalım. Bu cihaza Windows 10 da kuracağız. Evet, bu şekilde bir çekme mekanizması yapmışlar. Hard diskimizin hali ortada. Yani bu tozlar nedir arkadaş? Nedir yani? Hard diski kenara aldık. Şuradan çıkan toz akıllara zarar. Başka herhangi bir vidamız kaldı mı diye kontrol etmek istiyorum. Şurada bir vidamız daha var. Evet, tozları görüyoruz dostlar. Bunların hepsi temizlenecek. Başka herhangi bir vidamız kalmadığına göre çıtamızı ayırma işlemine girebiliriz. Yine de bir dikkatlice bakıyorum. Herhangi bir şey görünmüyor arkadaşlar. Ufak ufak. Şöyle ufak ufak aralara soka soka çıkartacağız. Ancak buraları en son yapacağız. Daha burası da ama burada çıkartabiliyoruz. Bakayım. Evet. Şuradan başlayalım.
Zaten kendi çıt çıtları olduğu için biraz zorlamayla kendi kendine atacaktır. Gelen çıt çıt sesleri sizi korkutmasın. Onlardan hiçbir şey olmaz. Evet, burada bir tane daha vidamız gizlenmiş. Evet. Klavyemizin hali de bu arkadaşlar. İçimizde bu halde berbat. Berbat. Başka da bir vida göremiyorum. Bu şekilde aldık. Kasamızı sökmüş olduk. Şimdi bunu da kenara koyuyoruz. Bu parçaların her biri tek tek temizlenecek. Şu anakartın haline bakar mısınız dostlar? Aman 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 aman, nerelere geldik? Nerelere geldik? Ekran dik bile <laughs> duramıyor. Çok yatırmışız. Şimdi bunu temizlemenin anca ne yaparız diye düşünüyorum da. İlk önce bir sökelim de. Sonra temizleme işlemine geçeriz.
Evet. Anakartımızı kenara alalım. İlk önce kasa iç temizliği, daha sonra anakart temizliğine geçeceğiz dostlar. Sonunda söktük. Gördüğünüz gibi leş gibi bir bilgisayar. Bir hava kompresörümüz olsa daha iyi olurdu ama olmadığı için böyle ucuz yolda temizliyoruz. Termal macunu da değiştireceğiz dostlar. Şimdilik bunu kenara alıyorum.
İşlemci etrafında biriken tozu görüyor musunuz dostlar? Bakın görünüyor mu? Evet, görünüyor. Evet, şunu tekrardan yapıştıracağız. Kenara ayırıyorum. Şimdi bakın. Sadece üzerinden dökülenler bunlar. Artık yün tutmuş. Laptoplarınıza bakım yapmazsanız sizin de laptopunuz bu duruma gelebilir. Hatta gelmiştir bile muhtemelen. Bunları da mümkün olduğunca temizleyin. Öyle fabrikadan ilk çıkmış gibi olmasına gerek yok. Zaten bunlar tekrardan eski haline gelecek. Gayet temizlendi. Yeterince temizlendi yani. Ellerimin haline bakar mısınız? Bu da tamamdır. Şimdi tekrardan şurayı bir temizleyelim. Bu üzerindeki zımbırtı sıcağı yedikçe tekrar eskisi gibi yapışacaktır. O kadar önemli değil. Şuradaki zımbırtı da aynı şekilde sıcağı iyice iyicene yapışır. Bu aletimiz, soğutucumuz tamam. Biraz dandik bir soğutucu ama sanırım yeterince soğutuyordur. Şimdi şunu da temizleyelim. Şimdi kasamıza geçelim. Evet, bu kaçıncı masayı temizleyişimiz bilmiyorum. Bayağı oldu.
Temiz de oldu ya. Olduğu kadar artık. Zaten sıfır kasa takmıyoruz sonuçta. Mecburen bu kadarcık olacak dostlar. Şimdi tekrardan anakartımı getirdim. Anakartımın üzerindeki kirli yüzeyleri temizledim. Buradaki artıkları alıyorum. Mümkün olduğunca üzerindeki komponentlere dikkat ederek çok bastırmadan temizlemeye çalışıyorum. Çok fazla artık var kenarında. Çok az bastırarak, çok az. İşlemciye zarar vermek istemeyiz çünkü anakartımız çöp olur dostlar. Mümkün olduğunca en temiz hale getirdik. Şimdi termal macunumuzu süreceğiz. Biraz fazla sürmüşüz.
Evet arkadaşlar, 2.05'ten 1.21'e sadece temizlemeyle getirdik. Şimdi bakalım SSD değişince kaç saniyede açılacak göreceğiz. Evet, şimdi SSD'mizin montajını yapma aşamasına geldik. Cihazın bütün temizlikleri tamamlandı. Şuradaki vidasını takalım. Vidamızı taktık. Hard diskimizi söktük. Yeni SSD'mizi alıp çıkartalım şimdi. Kullanım kitapçıkları. Şimdi SSD'mizin montajı için ilk önce şu zımbırtıları SSD'mize aktarmamız gerekiyor. Hard diskin üzerindekileri. Maalesef böyle çıkmıyor. Bu nasıl sıkmadır böyle? Aynı şekilde oturtacağız şimdi buraya. Kamera açısı biraz kötüymüş ama sadece SSD'yi montaj ettik. Başka bir şey yapmadık. Şimdi burası tamamdır bunun. Bir şey taktık mı? Wi-Fi'miz takılı. Antenimizi şöyle düzeltelim. Ondan sonra takalım bunu. İlk önce bu parça oturacak dostlar. Ondan sonra diğer parçalar. Bu da tamamdır. Bunun da bir parçası vardı. Bunun İlk bu parçayı takacaktık. Daha sonra o parçayı da yanlış taktık. Ben diyorum bir tuhaflık var ama. Evet. Son olarak bataryamızı da takalım.
Windows'umuzu yükleyip hemen geri geliyoruz. Evet dostlar, cihazı temizledikten sonra bize 1.21.05 gibi bir süre vermişti açılma süresi. Ben bu süreyi bir 40 saniye daha geriye çekeceğini düşünüyorum. Şimdi bunu sıfırla diyoruz. Aynı anda basıyorum. Bastım. 3 saniye içinde ekrana tepki geldi. Bakalım ne kadar etkili oldu. Evet, oturum açmaya başladı. 40-45 saniyelerde açarsa gayet iyi bence. 40 saniyemiz doldu. 50-51 saniye civarında bilgisayarımız açıldı arkadaşlar. Bu arada ben bazı güncelleştirmelerini yaptım ancak hala bazı güncelleştirmeler geliyor cihaza. Şu an için tam güncelleştirmeler, bütün güncelleştirmeler yüklenmediği halde 52 saniye. Bütün güncelleştirmeler yüklenirse 42-43 saniyelere kadar düşer diye düşünüyorum. Eski bir bilgisayar, birazcık yavaş o yüzden. HP 655 serisi, internetten bakmak isteyenler bakabilir. Tamirat ve hızlandırma videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bakalım biz bu cihazı kaça satacağız? 1090 TL'ye almıştık dediğim gibi. 750 TL bilgisayar, 340 TL'ye de SSD aldık. Şimdi bakalım biz bu bilgisayarı kaç paraya satacağız? Ne kadar kar edeceğiz? Ne kadar zamanda satacağız? Ben şimdi ilanımı açacağım. İlanıma koyacağım cihazı. Bakalım kaç gün içinde bu cihazı satacağız. Ben fazla bekleyeceğimizi düşünmüyorum. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugün laptopu sattım. Bir arkadaşa 1500 TL'ye verdim. Takipçimmiş aynı zamanda. Denk geldik, öyle güzel bir karşılaşma oldu. Kahve içtik karşılıklı. Biraz muhabbet ettik. Yarım saat 45 dakika kadar laptopu kurcaladı. Aklına yattı. Direkt dedi 1500 olursa dedi alayım dedi hemen. Ben de dedim canın sağ olsun, olsun dedim 1500 lira. Zaten 1090 liraya gelmişti. Gene 410 lira kar ettik. Güzel bir kar bence. Biraz muhabbet ettik işte. Kendisi de kurcaladı. O da normalde SSD'li bir laptop arıyormuş ama SSD laptoplar işte 2000'den başlıyor falan diye söyledi. Ben de dedim ki SSD'siz laptop alıp SSD takıp hızlandırabilirsin dedim işte. Kendisi aslında dedi abi dedi ben dedi uğraşmak istemiyorum, anlamam, bozarım şöyle böyle dedi. Şimdi bu videoyu da kendisi izleyeceğinden eminim. İzlediği zaman artık kendisi de SSD nasıl takılır diye görecek. Bu arada bilgisayar içinden çıkan kiri, tozu işte gördünüz her şeyi. Sizlerin de eğer laptopu varsa belli bir süre sonra aynı duruma gelecektir dostlarım. Yani bu öyle çok görünüyor ama 2-3 yılda da olabilir. Belki 8-10 yılda da olabilir. Kullanılan yere çok bağlı. Ama onu temizlediğimiz zaman bile bir 40 saniye, 30 saniye falan laptop hızlandı. Yani belki 50 saniye miydi tam hatırlamıyorum. Laptop hızlandı. 2 küsür dakikalardan 1 küsür dakikalara indi açılması.
Yani SSD ile beraber de biz orada kendisinin yanında açma testi yaptık. Bütün güncelleştirmeleri bitince 38 saniyede açılıyordu. Bilgisayar kullanılabilir hale geliyordu. Normalde 2 dakika 5 saniye mi 10 saniye mi ne öyle bir şeyde açılıyordu ama hala kullanılabilir hale gelmiyordu. Şimdi 38 saniye içinde kullanılabilir hale geldi. Adam da beğendi yani birkaç kere denedi, öyle bir 10-15 dakika sırf kapatma açmayı denedi. Çünkü bazı bilgisayarlar işte kapanıp açınca problem yaratıyor falan dedi. Dedim kontrol et, istediğine bakabilirsin. Pili dediğim gibi bir 15 dakika kadar gidiyordu. Bana yeterli dedi 15 dakika pil. Zaten şarjda kullanacağım dedi. O şekilde ticaretimizi yaptık. Kendisine de buradan çok çok selamlarımı söylüyorum. Bu Al Yap Sat serimizin 5. videosuydu arkadaşlar. Bu Al Yap Sat serisini de başkaları kullanıyor. Uğur Kaplan falan kullanıyor. İsmi hoşuma gittiği için kullandım. Eğer kendisi rahatsız olursa başka bir isimle devam ederiz bu seriye. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.